Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Blackpink'in solo albümünü yapacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Blackpink artık ayrıldı. Evet arkadaşlar, söyledim. Bunu bilmeyenler de olabilir. Artık teker teker yapacaklar. Burada da K-pop özel sayı, Blackpink solo albüm özel sayısı. Burada da işte neler çıkacağı gösteriyor. Hadi hiç beklemeden açalım. Burada da bunlar çıkacak. Tamamdır. Hazır mıyız arkadaşlar? 3, 2, bir dakika. Açılmıyor. Tamam. 3, 2, 1. Vay canına, şunlara bakın. Şimdi 2023 yılında Spotify'dan en çok dinlenen K-pop kız grubu Blackpink oldu. Jisoo'nun Flower şarkısı. Arkadaşlar, ben İngilizce kelimeler okuyamıyorum. Spotify'da 2023 K-pop türünde en çok dinlenen 8. şarkı oldu. Blackpink üyeleri Naver, Data Lab ve Black Kiwi'nin verilenlere göre 2023 yılında Kore'de en çok aranan 30 idol listesinde yer alıyor. Jisoo, Daesang markasının elçisi oldu. Evet arkadaşlar, burada videoyu uzatmayalım. Şu şekilde gösterelim. Açalım. Kocaman. Bu şekilde. Burada Jisoo var. Evet arkadaşlar, söylemiştim, artık ayrıldılar. O yüzden de böyle ayrı ayrılar. Bu Rose. Bu ikisi Rose. Bu da köpeği galiba. Çok güzel bir yer. Çok tatlı. Evet, şimdi diğer stickerlara geçelim. Evet arkadaşlar, burada bayağı bir sticker var. Sanırım 93 sticker var. Çünkü dergide gözüküyordu. Böyle bir sürü. Sticker. Burada da takvim var. Burada Jennie var.
Şöyle. Açalım. Burada Jennie. Bir tane Jennie. Lisa. Lisa. Bu da Jennie. Jisoo. Böyle. Burada Rose. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Arkası da var. Eylül, Ekim. Bu Jisoo galiba. Bu da Jennie. Burada da not kağıtları var 4 tane. Burada Rose. Bu da Jennie. Kasım ve Aralık. Evet, burada bir tane daha posterimiz var. Burada Jennie var. Burada da Jennie. Burada Lisa var. Burada da Jennie var. Tabi sanırım öyle böyle pek gözükmüyor. Rose, Rose. Bu Jisoo, bu da Jisoo. Çok güzel. Şimdi fotokart. Böyle. Burada da adları. Tüm gözler üzerimde. Jisoo. İstediğim o şeye sahipsin biliyorum. Aşkın tam isabet oldu. Bu dokunaklı bir aşk hikayesi değil. Roman okuyayım. Evet. Burada iki tane Jisoo var. Birbirlerine benziyor. Burada Jisoo, bu da Jisoo. Bu Lisa, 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 Jennie. Burada da işte farklı bir fotokart çeşidi var. Burada Jennie, burada Jennie, bu Rose. Arkaları. Bunlar da arkaları. Hele şu çok tatlıymış. Şu çok tatlı. Evet. Bu şekilde resimleri de çok harika. Arkadaşlar siz isterseniz videoyu durdurup okuyabilirsiniz. 12 sayfa dergi.
Bir de şu poster de kalmış. Onu unutmuşuz. Evet. Burada da iki tane Jennie. Kirazlar ona çok yakışıyor. Bir de kırmızı. Bu arada arkadaşlar bu şarkıyı bilmeyenler de olabilir. Ben de yeni öğrendim sayılır. He, galiba bu Lisa arkadaşlar. Evet, Lisa. Burada da Lisa var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardır. Kanalıma abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın. Bir sürü var.